Şimdi seçilecek başkanın bir kere e, başkanlık bizim maddemiz varsa, biz başkanlığa geçtiysek bunu uygulayacak şekilde bir e, sunum yapması lazım. Buna uygulayacak şekilde bir e, takdir oluşturması lazım. Halkın takdirini oluşturması lazım. Şimdi dışarıdan alınan herhangi bir yöneticinin ben, çünkü seçme hakkı var, dışarıdan herhangi bir yönetici alma hakkı var. Bunun pek bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Çünkü hükümet de aynı zamanda başkan idare edecek, bir şekilde komut verecek. Bunu vereceği zaman dışarıdan alınan seçmece karpuz gibi, yani tabiri caizse sözün meclisten dışarı böyle bir e, durumun olmasına ben şahsen kendi adıma konuşuyorum, karşıyım. Yani sonuçta e, ne nasıl olacak? Halka şeffaf yaklaşacak, yani bilinen yine bir tarafsız olma ilkesini, yani kanunun verdiği, anayasanın verdiği ilkeleri uygulayacak ve bunun neticesinde de yani e, olabildiğince olabildiğince halka yakın olacak. Halka yakın olacak, halkın içinden gibi davranacak, halktan uzaklaşmayacak. E, başkanlık olmak demek e, bir cumhurbaşkanıdır aynı zamanda. Öyle eski e, tabiri caizse kağıt üzerinde geçen, şimdi başkan adı, adı değişti. Yani sonuçta bu değişimi yaş- yaparken de, yaşarken de değişimin ve olması gerekenin en iyisini yapmaya çalışacak. Madem bir değişim başkanlık yapıldı, bunda bir adım ötede değişkenliğini de göstermesi gerekiyor. Yani başkan, başkan gibi olsun. Başkanlığına olduğu yerde halkın verdiği iradeyle devam etsin diyorum benim açımdan. Halkın açısından da böyledir genelde. Yani halkız hepimiz. Hepimiz halk düşüncesi düşün, düşünüyoruz biz halk olduğumuz için. Ama halk da başkanına sahip çıkacak bir yerde. O da gerekli yani.
Adaletli, ayrım olmayacak. Tüm seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacak. Kucaklayacak milleti. Vay bak o Ankara'daki olay gazeteciler niçin alınmasın ya Anıtkabir'e? Niçin alınmasın? Niye ayrım yapıyor? Oraya ona oy veren kendi adamı, öbür tarafa oy verenler kesinlikle onlardan değil, olmaması lazım. Adaletli, dürüst böyle bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Yedisinden yetmişine kadar adaletli, doğru, dürüst bunları düşünmesi, hesaplaması, yapması lazım.
Seçilecek Cumhurbaşkanı tarafsız olması lazım. Bu bir. İkincisi, ülkeye faydalı bir Cumhurbaşkanı olması gerekiyor. İnsanları, şeyleri desteklememesi lazım. Rüşvete, hırsızlara, eroincilere, bunların peşinden bunları koruma altına almayacak. Kim de bir yanlışlık gördü kafasına çökecek. Başka başka şeyi yok. Ha sen sen eroinciyi Muhafaza altına alırsan bu olmadı. Olmadı. Ülke kaçar. Ya şimdi şurada şurada arkadaş ya, ülkemiz eroin eroin yatağı oldu ya. Böyle bir zulüm olur mu ya? Eroinman yatağı oldu ya. Gençlerimiz sokaklarda ölüyor ya. Bu ata uçağı devletin uçağı değil mi ya? Devletin uçağı bir bugün bir eroin şeyiyle orada rehin alındıysa vay bu ülkenin haline. Yazık.
Şey olmalı ya, birlik olmalı, beraberlik olmalı. O sen o şey yapıyorsun. Geçen çocuğu işe sokmaya kalktım, sen hangi partidensin diyorlar bana. Çala çala bir hal oluyor. Dedikleri doğru yani şeyine ya. Ben çok tansiyon yükseliyor. Ben çok şey, iyi değilim.
Bence özellikle gençleri ve vatandaşı önemsemeli. Çünkü biz az önce dersten çıktık abi. Ee, hocalarımızın bize söylediği ilk kelime şu. Arkadaşlar yurt dışına çıkın. Arkadaşlar yurt dışına çıkın diyorlar. Ee, yani burada bir şey bir yere varamazsınız diyorlar. Kendinizi gösterecekseniz de gidin yurt dışında gösterin diyorlar. Bu kadar diyeceğim.
Yani eğer başa gelecek insan hiçbir şey bile bilmiyorsa, zaten daha önce bu ülkede çok daha iyi önderlik yapmış bir insan var. Notu okuyarak ülkeyi nasıl yöneteceğini anlayabilir. Aslında bu hiç zor bir şey değil. Zaten bize bırakılmış, geleceği de görebilen bir insanın bıraktığı bir eser var. Gelecekte bile nasıl sistem yönetilirse düzgün olacağını her şeyi yazıyor. Ama bunu kesinlikle öne çıkarmıyorlar, desteklemiyorlar. Ben bu sene yirmi dokuz Ekim'de bile her sene gördüğüm Atatürk'ün resmini hiçbir kamu spotunda görmedim.
Şöyle söyleyeyim, nasıl olmalı? Adaletli ve idealist olmalı bir kere. Çünkü Türkiye'de adalet denilen şey sadece on sekiz yaşından ibaret. Her şey öyle işliyor. Eee, kadına şiddet, kadına taciz, tecavüz olsun kimsenin umurunda olduğunu düşünmüyorum. Eee, o yüzden, eee, bence bu, eee, ülkenin başına gerçekten gençleri düşünen, vatandaşı önemseyen birinin gelmesi gerekiyor. Eee, ikinci söylemem gereken şey olursa da Z kuşağı gümbür gümbür geliyoruz. Eee, iki sene kaldı seçime. Çok güzel bir şekilde de tahttan indirileceğini düşünüyorum. Ama şöyle tekrardan oylarda bir oylama yapıp yine haksızlığa geçmezse. Eee, ama o kadar kalabalık ve, eee, dolu bir şekilde geliyoruz ki haklı olarak. Eee, bu sefer bir şey olacağını zannetmiyorum. Eee, elinden geleni ardına koymasın, biz geliyoruz gümbür gümbür.
Bağımsız olmalı. Halkı, herkesi kucaklamalı. Herkesin yolunda hani bilmeli her şeyi. Pahalılığı, şuyu, yani pahalılığı bilme, işsizliği, ekonomi, ülkeyi kaldırılması, kaldırılması gerekiyor. Kalkınması lazım ülke. Enflasyonu düşecek. Güven. Millet diyorum. Halk diyorum, başka bir şey demiyorum.